Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun ve Hira birbirinin yüzüne bakmıyor. Orhun ve Hira asansörde kavga edecek. Orhun daha fazla dayanamadı ve Hira'nın neden Cihangir'in yanına gitmediğini sordu. Hira Orhun'un kendisine hakaret ettiğini düşündü ve Hira Orhun'a vurmaya başladı. Orhun Hira'yı durdurmak isterken Orhun Hira'ya yaklaştı. Orhun önce Hira'ya güvenmedi. Orhun şimdi de Hira'yı aşağılamak istiyor. Hira Orhun'a kendini kesinlikle ezdirmesin. Hira dik durmaya devam etsin. Orhun elbette bu yaptıklarından çok ama çok pişman olacak. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun'un içine şüphe düştü. Adeta ağaçtaki kurt gibi Orhun'u yemeye başladı. Orhun ilk defa Hira ve Cihangir'in ilişkisi olup olmadığını araştırmaya başladı. Yavuz evi bulanın Musa olduğunu söyledi. Kabak Musa'nın başına patlayacak anlaşılan. Ayrıca Yavuz, Musa'nın Cihangir ve Hira'yı buluşturan kişi olduğunu da söyledi. Yeni yanlış anlamalar birbirinin ardına gelecek. Bu arada Nurşah'ı rahatsız eden Tarık'a Kenan dersini verdi. Kenan'ın bu davranışını onaylayanlardan yoruma kalp emojisi koymasını istiyorum. Afife, Orhun ve Hira'nın yeniden bir araya gelmesinden endişe ediyor. Hira sadece Ali için konakta olduğunu söyledi. Ama Orhun'un gerçekleri anlaşılan öğrenmesi yakın. Bakalım Orhun Efendi kibrini bir kenara koyup Hira'ya kendini nasıl affettirecek? Ben Hira'nın Orhun'u kolay kolay affetmesini istemiyorum.